Ön, ön, önceden yılları sırtına al sokakta koştur sırtında çakarlar Şimdi sefat tat gece sonunda biznes konuş çakallar Rakamlar hakkında babalarla takaslar balya balya paralarla Bodrum blok sandviften namlular doğrulur yanımda agalarla Güç bizim bu sene farklı kontaklar 12'den vururuz 6'dan patlar Müziği para için yapıyorsam elbet çalacak belki bütün kılabı Arkama baktım yastandım geriye Oğuz abiden paslanmaz hediye 3-5-2 bizde farklı bir taktik Ağlarsın harbi dönersin deliye Anlarsın bizimle tanışınca Araban mermilerle tanınınca Kim kimden büyükmüş anlarsın Şehirde mobeseler kapanınca Parmağı bırakmaz Voltada telefonlar aranınca Çınca Çevirme de memurlar şok olur bu GBT taranınca Poliana kızlar diyorlar Japon Hızlılara yıkar sırtal kapon Beli hep doluyken bir oldu işimiz Yanımda tehlike eredi kapon Şu fiyat yok bizde hep kupon Arabalar siyah ve masalar racon Silahını patlat yerse kuru götün Aileden olmayan ve çöz beton Let, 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 let's go hareketlen sardım ara keşten Ali korkmam ben ateşten ondan seslen bana keşten Paralar ben ya da f***den yaralar f***den kelebekten giremeyeceğimiz yer yok gireriz camdan kelebekten Kalmadı yumruk yumruğa fight profesyonel ekip yapıyoruz kaykan Sararken naylona biniyoruz bay bahı diyorlar bay bahı montere bye. Yaparken hiç almadım sol kullanmam sadece right Yanımda dostum al buralighttan döndür çarşafı kalmadı tayyus Üstlerde like, bir sıkılma. Araba yanıyor bunu lan bunu. şansım var bir tek ne yapalım? Tek bu marifet dedil yok derler hep tarif et.